Kadın ve erkeğin namaz kılma şekillerinin farklı olması içtihadi midir, sünnetten mi ortaya çıkmıştır? Zaman zaman bu soruya da muhatap olduk ve cevaplar verdik. Sahabe-i kiramdan ve tabiinden kadının namazda erkeklerden farklı hareket etmesi, ellerini farklı bağlaması, rükûya daha az eğilmesi, secdeye tam kapaklanması sahabe-i kiramdan ve tabiinden gelmiş rivayetlere dayanıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bu konuda gelmiş merfu bir rivayet bilmiyoruz. Kaynağı sahabe ve tabiine dayanıyor. Dolayısıyla içtihadi olduğunu söylemek o kadar kolay değil. Sahabeden ve tabiinden geldiğine göre bu onlar arasında bilinen maruf bir mesele olması lazım gelir. Onların arasında, onlar döneminde kadınların da erkekler gibi namaz kıldığını gösteren bir rivayet bilmiyoruz. Bu konuyla ilgili rivayetleri Sana Dinden Sorarlar'ın birinci cildinde zikretmiştim ben. Oraya bakabilir kardeşlerimiz.